Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bakın burada kimler var. Naciye kardeşim geldi. Gözünüz aydın. Havayı da çağırdık. Sabahın köründe kahvaltıya.
Hayırlı sabahlar.
<laughs> Sabah erkenden sabah. Bakalım neler yapıyoruz, neler ediyoruz. Tam hazırlarken sonradan aklımıza geldi de. Şöyle Patates kızartmamız var.
patates kızartıyoruz.
Bir de yeşil biber kızartıyoruz. Şunu da kızarttık patatesin bir tanesini de şöyle şuraya kaldıralım. Ben de domates kesiyordum şöyle bir şey. Bakın. Yarım kaldı.
Yumurtalar da benden.
Şöyle sucuklarımız var. Burada domates suyu var. Biberin üstüne, öldürdüğümüz biberin üstüne dökeceğiz. Burada da kardeşim yumurta soyuyor. Şöyle. Sıcak sıcak. Duman üstünde bakın. Dumanı görünmüyor. <laughs> Burada da birazını hazırladık. Daha birazını hazırlayacağız. Şöyle. Yeğenlerim var. En güzel misafirlerim. Bunlar şimdi uyuyor, sessiz konuşuyoruz.
<laughs>
Sürprizlerle dolu kahvaltı.
Evet.
En dolu yeğenimizdi.
En güzel, en tatlı yeğenim. <laughs> Eşiyle beraber ziyarete geldi bize. El öpmeye. Yeni evlendirdik ya. Kardeşim Almanya'daydı. Onları evlendirdi. Arkadan onlar da el öpmeye geldiler buraya bize inşallah. Gezmeye geldiler balayına. Sonra el öpmeye geldiler bize. Akşam hepimiz de birlikteydik ama çekime izin vermezler belki diye çekimi yapmamıştım. Biraz sonra izin verirlerse onları da çekeceğim inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar, biz kahvaltımızı hazırladık. Şimdi herkes yeni kalkıyor. Bediran yeni kalktı. Gözlerini ovuşturuyor.
Abone
Abone olun diye. <laughs> Merhaba de, merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Biz kahvaltımızı hazırladık. Burada çay bardaklarımız var. Şöyle bakın arkadaşlar. Duman üstünde biber kızartması, üstüne domates suyu döktüm. Kırmızı biber kızartması var. Patates kızartması var. Yeşillik maydanozumuz var. Şöyle bakın, ceviz, peynir, erik reçeli, zeytin, domates, salatalık, yumurta. Şöyle bakın. Haydi arkadaşlar, bize afiyet olsun. Ne bir de burada çemenimiz var, benim yaptığım çemenden. Bir de burada şeftali reçeli var. Şöyle işte. Misafire özel kahvaltı. <laughs> Biz kahvaltıya oturuyoruz arkadaşlar. Çaylarımızı koyduk. Bakın, benim en güzel misafirim burada.
Selamünaleyküm.
Bu da eşi. Değerli eşleri. Bu da benim yeğenim oluyor. <laughs> Bediran. Bu da Hava kardeşim.
Kahvaltıya geldik yine ablama.
Naciye kardeşimin içeride bir işi var. Yunus'um nerelere yattı? Yunus, neredesin?
Ich habe gestern gesagt,
Arkadaşlar
Ama telefon oraya gösteriyor navigasyon.
bize afiyet olsun.
Kapalı yol, bir şey yok orada.
Arkadaşlar bizim misafirlerimiz gidiyor gali.
Evet, ayrılık vakti geldi. Bana çok güzel sürpriz yaptılar.
Ayrılık vakti geldi.
Allah razı olsun. Önce ablamdan sonra
Akşam Naciye kardeşimi görecektiniz. Şok oldu. Kalp krizi geçirecekti.
önce Sevil abla senden Allah razı olsun.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Sürprizin başrolünde sen vardın.
Allah razı olsun senden de. <laughs> Evet.
Oğlumdan, gelinimden, kızım diyeyim, kızımdan.
Organizasyon. Kardeşim de burada.
Kahvaltı için teşekkürler ablacığım. Çok güzeldi. <laughs> Misafirler yanında
Afiyet olsun. Misafirlerimiz gidiyor artık. Uğurluyoruz şimdi bakın.
Çok sevindim ya.
Bagajları kapatıyoruz artık.
Vallahi o kadar mutlu oldum ki.
Eşim de geldi bu arada işten. Kahvaltı ettik beraber. <laughs> Şöyle. Burada da Bediran. Bediran sen gidiyor musun? Sen gitme gel.
Evet, alışkın olmayınca dökerem yani olsun, geçti.
Tamam. Misafirlerimizi uğurlayacağız şimdi. Hadi.
Geliyor mu? Aa, ne işler?
Lan geçen sene görüşemedik mi?
Bu kalıyor bu teyzesi. Biz akşama geleceğiz işte domates suyu falan yapacağız.
Abi korona morona kendimiz
Teyzesinin gülü.
Tarhana yapacağız.
göremedik ya.
Bayıldım da. Oğlum, çok güzeldi Fahrettin. Her zaman gel aşkım ya. Bebeğim benim. Sen benim en küçük bebeğimsin. Ona gel. Unutma.
Hiç büyümeyen.
Gel bebek.
Hiç
Tombilik bebeğim o.
Hiç büyümeyen bebek.
büyümeyen aynen. Gerçekten var ya. Ona konuşuyorsun onu şey yapmasın.
Hadi oğlum, kuzum benim.
Kızım. Kıskanma tamam mı? Gülüm? Seni de çok sevdik.
Yok hiç kıskanmam.
Orada benim.
İlk gördüğümüze rağmen sen bize sanki doğduğundan beri elimizde büyüdün.
Duble. Top, ne? Doppel hep bese miydi?
Allah'ım hayırlı etsin diyor.
Neydi?
Birbirinize hayırlı anlaşma, güzel muhabbet versin Allah'ım hepinize.
Allah'ım inşallah.
Amin, amin.
Gel Naciye sana da salla. Ben öpmedim, öpebilir miyim? Fahrettin'im öptüm de seni öpeyim. Hadi bakalım.
Hoşça kal. Akşam o zaman işte konuşuruz o saate göre ya
Bu senelik herhalde öyle.
Tamam.
Ya bu senelik böyle.
pazara.
Seneye
Telefona görüşüyoruz.
Ben hiç gitmiyor zaten.
inşallah seneye fazla izin olur. Daha çok abini
Hadi bakalım işte hoşça kal.
Arkadaşlar vedalaşıyoruz şimdi bakalım.
daha çok görürsün.
Sağ olun.
Elif.
Elif her yerleri gezmiş gelmiş maşallah.
Elif Acar. Ne şeye gitmiş gelmiş diyor.
Her yerlere gitmiş gelmiş. Hadi sizi çekiyoruz. <laughs> Güle güle. Hayırlı yolculuk. Allah'a emanet.
Ne?
Ah kuzularım benim. Şunlara bak.
Türkiye'ye gelmiş gitmiş ya kaç kere.
Evet geldim diyor.
Arabayla gelmiş gitmiş. Çok güzel araba kullanıyor diyor.
Misafirlerimizi gönderdik arkadaşlar. Çiçeklerini de açmış ne güzel sabah. Akşam sefası deniyor ya, sabah da açıyor böyle. Bir sabah bir akşam açıyor bunlar. Ay ay. Çıkıyoruz galiba yukarı. Göreceksin ha şu şişedeki suyu o gülçüden ona döküver gel.
Niye bu? Ha bu mu?
Biz kahvaltımızı ettik arkadaşlar. Misafirlerimizi uğurladık. Şöyle artık buraları toplayacağım böyle. Geldiler mi seviniyoruz. Gittiler mi üzülüyoruz. Dünyanın hali bu. Allah'ım gali hayırlısından gezmelerini tamamlatmayı, gezmeye geldiler yeni evlendikleri için. Gezmelerini tamamlatmayı nasip etsin. Güle güle yerlerine Almanya'ya gitmeyi nasip etsin Allah'ım inşallah. Hayırlı yolculuklar olsun. Biz galiba misafirlerimizi sabah gönderdik arkadaşlar. Akşamüstü pazara geldik. <laughs> Çok güzel.
Ama tabanları yumuşak, tabanları. Ha, ağır taban değil yani.
Yumuşak yumuşak orta petik değil kapkada oturuyor vallahi.
Burada terlik satılıyor.
Arkada oturuyor. Buyurun beraber.
Kavunlar da var pazarda. Darılağımız var.
Siz tanıyorsunuz gerçi bunu.
Ne diyorsun ama?
Burada çimen şeyi var.
Gel.
Hayırlı işler.
<laughs> Bizi de çek. Kamera mı? Canlı yayın mı yapıyorsun?
Canım yerim.
Kanalı var, kanalı.
Hangi kanal ama? Açalım izleyeyim.
Hayırlı işler İsmail.
Sağ ol. Sevil,in günlüğü.
Darılar sortundan Hacı Bekir'den.
Beni de çek, beni de.
Senin mi darılar? Salaş darısı.
Ben de çekiyor bak. Meraklı. O da pek meraklı. Ne bileyim içine mi giriyor?
Kavunları arkadaşlar poşetlemişler böyle. Karpuzları da poşetlemişler. Poşeti. Bunların poşeti kaça böyle abi?
Ustam ya, kanalı.
Poşeti ne kadar? Ne güzel.
Bak de, Almanya'ya gösteriyorsan iki poşet 15. El sallar.
Almanya kargoyla gönder.
Almanya'ya göndereceksin ikisi 15 ha. Almanya'ya kadar da gidiyor.
Tamam, kargoyla gönderirsen gider ya. Burası Şekerevleri Pazarı arkadaşlar. Uşak'ın Şekerevleri semtinden Şekerevleri Pazarı. Yok yok pazarda.
Kaç paraymış bu? 8 tanesi o.
Aa, üzümlere bak.
Ama deneye bak, geç bak. Bak deneye bak. Bu üzümün denesi de bu. Pahalı dedin, yoksa ben bir şey demem. Şu üzümün denesine bak.
Üzümler kaça?
Şuna bak.
Üzümler ne kadar?
5 lira, 5.
5 lira. İyi, iyiymiş. Burada balık pazarı arkadaşlar. Şöyle ilk girişte balık pazarı da var.
İki tane pazar ekmeği alam da ben.
Zeytin de var. Burada zeytin pazarı. Domatesden biber alacağız. Şu şey biber. Jelipon. Jelapon. Kırmızı biberler kaça? Mandalin 5 lira arkadaşlar. Şöyle zeytinler, peynirler var. Lor var, el yapımı lor. Burada zeytinci. Burada da ekmek satılıyor. Somun ekmekleri ne kadar?
7 lira.
7 lira. Bir tanesi yani.
Buyurun abla.
Silinmiş ekmek.
Oğlum bunun poşetini ne kızı?
Doğal köy peyniri bakın arkadaşlar.
Örtürdüm.
Yumurtalar, köy yumurtaları, salçalar.
Sadece bak domates var.
Bakın arkadaşlar. Tezgahta pazarda çekirdek de satılıyor.
Yarım kilo
Bu niye netleme o ya?
Yarım kilo mu?
Hah, netledim. Fıstık da yarımı 10 liraymış. Ne güzel.
Oğlum tadına bakıyorsa helal et bakalım.
Ya şurada
Bir tanesi.
Yes.
Güzel güzel lokma tatlıları çıtır çıtır ve halka tatlıları. Nasıl güzel arkadaşlar. Burada karşıda kendimi gördüm aynada. İşte dondurmacı, tatlıcı bu. Dondurma külahları da var. Burada dönerci. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, hoş geldin.
Ne yaptın Nur abi? İyilik mi? Hayırlı işler. Çekim yapıyorsun. Seni ünlü yapacağım bak.
Ha?
Ünlü olacaksın. Çekim yapıyorsun.
Ne yapacak?
Ünlü tostçumuz Nur abi diyorsun. Dumanı üstünde, dumanı üstünde tutuyor ne güzel. Mis gibi dönerler. Kardeşim anam buluştuk galiba. Bakın kaç kişi varız pazarda. Annem de var. Anne. Gel. Pazarda buluştuk gel diyor.
Para var mı sende?
Var var. Var bende para var. Arkadaşlar bana kızım şöyle tabak kapatmak için hediye alıvermiş. Sağ olsun, Allah razı olsun. Açan bakalım nasılmış. Hiç açmadım ben de daha. Nereden açılıyor bu da? Ben tek elimle olunca şey yapamıyorum. Ha, buradan açılıyormuş. Şöyle bir şey. Tamam. Şöyle bir şey. Gel gel. Şöyle bir tabaklık. İyi. Sağ olsun. Allah razı olsun kızımdan. Güzel mi? <laughs> Ben beğendim. Hadi. Hadi arkadaşlar, hadi hepinize hoşça kalın. Allah razı olsun beni izlediğiniz için. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. İlk videolarımızı açınca beğeni yapalım. Abone değilseniz abone olalım. Abone olan, beğeni yapan herkesin ellerine, kollarına sağlık. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün yoğun bir günümüz geçti. Allah'ın izniyle. Akşam oldu. Sabah akşamda yatılı yiyenlerim vardı, misafirlerimiz vardı. Sabah erken kalktık, kahvaltımızı ettik. Herkes işine kaydına gitti. Onları yolcu ettik. Azıcık biraz dinlendim, evimin işini kaydını gördüm. Ondan sonra pazar alışverişine gittik. Tarhanalık, benim tarhanalık eksik gelmişti. Domates suyu, tarhana tekrar kardeşim de tarhana alacakmış işte tarhanalık. Domates suyu aldık. Domates suyu yapmaya domates aldık, biber aldık. Tarhanalık aldık Allah'ın izniyle. Onları yapacağız bakalım bir arada. Yarın onları yaparız. Bugün biz cumartesi. Bugün cumartesi pazarına gittik. Şeye, şeker evlerine. Uşak'ın şeker evleri pazarı var. Cumartesi günü oraya gittik. Oradan alacaklarımızı aldık Allah'ın izniyle. Pazar alışverişinden gördük. Geldik evimize.
Bakalım nasip olursa yarın tarhanalık, domates suyu derken bayağı bir şeyler yapacağız. Biraz da tarhanalıklardan kalanlardan şimdi çekeriz. Birazını çekeriz, kararız derken acık acık öyle bakalım. Kış açlıkları bitmiyor arkadaşlar. Kış hazırlığı bitmiyor katiyen. Onu yap, bunu yap, her şeyden canımız istiyor. O lazım olur, bunu yeriz derken her zaman bir şeyler çıkıyor. Neyse, biz alışverişimizi yaptık. Allah yedirmeye nasip etsin. Yarın, bugün tarhanalık, domates suyu derken bayağı bir yoğun geçeceğiz Allah'ın izniyle. Bakalım. Onları da size çekimini yapıp göstereceğim. Nasip olursa. Bugün günümüz yoğun geçti söylediğim gibi. Misafirde, alışverişte derken birazdan da tarhanalık falan çekeceğiz işte. Hadi size hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da çok seviyorum. Yorumlarınızı da yazın. Eksik etmeyin ben de yorumlarınızdan. Hepinizin yorumlarına tek tek cevap vermeye, dönmeyi çok seviyorum. Ellerinize sağlık. Gönüllerinize sağlık. Abone olmadıysanız abone olmanızı sizden rica ediyorum. Hoşça kalın. Allah razı olsun. İyi akşamlar.